Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir tek selamına güveniyorum, gel otur yanıma, hallerimi söyleyeyim. Derdimden anlamaz, ben o yari neyleyim. Sevgili çocuklar, değerli arkadaşlar, çok kıymetli büyüklerim, abilerim, ablalarım, hepinize merhabalar, kucak dolusu sevgiler. Bugün size gitarda Gesi Bağları nasıl çalınır ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Sesim biraz yorgun, affınıza sığınıyorum. Hangi arpejler kullanılır, hangi ritim, solosu nasıl çalınır hepsini ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. Değerli arkadaşlar, Ahmet Gazi AYHAN Beyefendi'den alınan bu güzel Kayseri türküsünü size La minör tondan göstereceğim. Bakın La minör tonda akorlarım neler? Basitleştirilmiş bir şekilde. İlk akorum La minör yani AM. İkinci akorum Si bemol majör yani BB. Şöyle de basabiliyorduk biliyorsunuz. Ben şunu kullanıyorum. Üçüncü ve son akorum ise Re minör yani DM. Evet bakın. Evet şimdi arkadaşlar hangi ritimleri kullanacağım? Önce taramayla. Daha sonra şunu kullanacağım. 1 kapa çek, çek kapa çek. 1 kapa çek, çek kapa çek. Daha sonra bundaki kapayı çıkaracağım. İlk kapayı. 1 çek, çek kapa çek. 1 çek, çek kapa çek. Daha sonra penamı alıp vahdeyi göstereceğim size. Arpej göstereceğim arkadaşlar. Bir de size önce sekizliği göstereceğim. Bakın.
Sonra 5'te beklenilen halini göstereceğim. Bakın şu. Arkadaşlar eseri hemen incelemeye başlıyorum. Arkadaşlar eserimizin akorları ekranlarınızda, lütfen dikkatli takip edin. Önce size tarama ile göstereceğim. Bakın. Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir tek selamına güveniyorum, gel otur yanıma, hallerimi söyleyeyim. Derdimden anlamaz, ben o yari neyleyim? Arkadaşlar birinci bölümü bitirdim. Burada ne yapmam gerekiyor? Akorları saymayın, lütfen dikkat edin. Hangi hecenin üstünde hangi akor varsa ona göre trafiği takip edin. Unutmayın, eser 3 basit akordan oluşuyor. Peki eserin bir de size ikinci kuplesini çalayım söyleyeyim. Bakın. Gesi bağlarında üç top gülüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Atma garibana, Anam beni dağlar ardına, kimseler yanmasın, anam yansın derdime. Evet, eserin ikinci bölümü de bu şekilde çalınıyor. Arkadaşlar, tarama ile çalım bu şekilde. Hemen ne yapıyorum? Bir kapa çek çek kapa çek, yani rock ritmine geçiyorum. Dikkatli izleyin lütfen. Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir tek selamına güveniyorum, gel otur yanıma, hallerimi söyleyeyim. Derdimden anlamaz, ben o yâri neyleyim. Evet arkadaşlar, birinci kublesi rock ritmiyle bu şekilde. Hemen ikinci kublesine geçiyorum. Gesi bağlarında üç top gülüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var.
Garip anam, beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci kuplede bu şekilde. Hemen devam ediyorum. Bakın sadece birinci kupleyi çalacağım şimdi size. Bir çek çek kapa çek. Yani az önce yaptığım ritimdeki birinci kapayı çıkarıyorum arkadaşlar. Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir tek selamına güveniyorum, gel otur yanıma, hallerimi söyleyeyim. Derdimden anlamaz, ben o yari neyleyim. Evet arkadaşlar, bir çek çek kapa çek ritmiyle de bu şekilde. Bakın her türlü, yani şimdiye kadar çaldığım bütün ritimlerle çok keyifli bir şekilde icra ettim eseri. Sırada ne var arkadaşlar? Sırada vahde var. Vahde ile de çok güzel duyuluyor. Bir de vahdeyi dinleyin lütfen. Arkadaşlar vahde için şimdilik pena kullanmayacağım. Sert tınlatmak istemiyorum. Bakın bir dinleyin lütfen. Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum.
Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir tek selamına güveniyorum. Gel otur yanıma, hallerimi söyleyeyim. Derdimden anlamaz ben o yari neyleyim. Evet, ahdeyle de arkadaşlar bu şekilde çalınabiliyor. Hemen size arpeji göstermek istiyorum. İlk başta yaptığım icrada da arpej kullanmıştım dikkat ederseniz. Şöyle iki alternatif var. Birincisi şu. Bakın. Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir tek selamına güveniyorum. Gel otur yanıma, hallerimi söyleyeyim. Derdimden anlamaz ben o yari neyleyim. Evet arkadaşlar, bakın şu 1, 2, 3, 4, 5. 5 uzun tabii ki. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde. Peki ikinci alternatifimi ikinci kuplede denemek istiyorum. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Gesi bağlarımda üç top gülüm var. Hey Allah'tan korkmaz. Sana bana ölüm var. Hey Allah'tan korkmaz. Sana bana ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Atma garip anam, beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime. Arkadaşlar 8'e kadar saydığım arpejde de bu şekilde. Şimdi şöyle yapacağım. Bakın eserin La minör tondan bir de solosu nasıl çalınır size ölçü ölçü onu göstereyim istiyorum. Arkadaşlar eserin solosunda A bölümü var, B bölümü var. Hemen başlıyorum. A bölümünün birinci ölçüsü Ankara Ankara şu. Do, do, re, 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 do. Bakın. Do, do, re, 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 do. İkinci ölçüsü Gelibolu Gelibolu şu arkadaşlar. Do, re, mi, re, mi, mi, re, do. Bakın. Do, re, mi, re, mi, mi, re, do. Peki üçüncü ölçüm Gelibolu Gelibolu. Do, do, si, la, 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 si, do. Bakın si bemol şu. Do, do, si, la, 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 si, do. Peki arkadaşlar dördüncü ölçüm Ankara Ankara. Re, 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 do, si, la. Bir daha dinleyin. Re, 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 do, si, la. Arkadaşlar beşinci ölçüm Ankara Gelibolu şu. Do, si, la, do, do, si, la. Bir daha dinleyin lütfen. Do, si, la, do, do, si, la. Arkadaşlar son ölçüm iki vuruşluk la şu. La. Peki dönüş var gördüğünüz gibi size bu bölümü iki defa dönüşle birlikte çalayım. Bir dinleyin lütfen. Si'lerin bemol dikkat edin. 3, 4. Do, do, re, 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 do, do, re, mi, re, mi, mi, re, do, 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 si, la, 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 si, do, re, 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 do, si, la, do, si, la, do, Do, si, la, la. Do, do, re, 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 do, do, re, mi, re, mi, mi, re, do, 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 si, la, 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 si, do, re, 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 do, si, la, do, si, la, do, do, si, la, la. Evet arkadaşlar, A bölümü bu şekilde. Solonun hemen söz bölümüne yani B bölümüne geçiyorum. Bakın birinci ölçüm Es Kara Ankara şu Es. Do, re, mi, mi, mi. Bakın Es. Do, re, mi, mi, mi. Arkadaşlar S'de bir tane Es diyorum. Bakın Es. Do, re, mi, mi, mi. İkinci ölçüm Ankara Ankara. Mi, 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 re. Bakın. Mi, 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 re. Peki üçüncü ölçüm Gelibolu Karaman. Re, mi, mi, re, re, do, re. Bakın. Re, mi, mi, re, re, do, re. Arkadaşlar B bölümü 3 ölçü. Birleştireyim size, bir dinleyin. Es. Do, re, mi, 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 re, re, mi, mi, re, re, do, re. Evet, bundan sonra tekrar A bölümünü çalmam gerekiyor. Arkadaşlar eserin solosu da bu şekilde. Bakın çok zor değil. Notalar zaten ekranlarınızda görüyorsunuz. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Eserin icra bölümüne geçiyorum. Eserin birinci kublesini 5'e kadar saydığım arpejle çalacağım. İkinci kubleyi vahde ile çalacağım. Çünkü vahdede bazı yerlerde numaralar var. Kesmeler falan var. Size onları göstermek istiyorum. Bakın dinleyin lütfen. Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir tek selamına güveniyorum, gel otur yanıma, hallerimi söyleyeyim. Derdimden anlasın Ben o yâri neyleyim? Gesi bağlarında üç top gülüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Atma garip anam beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime. Evet, gördüğünüz gibi hepinize esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.